iki A, iki B, iki C, iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere x kare, x faktöriyel eşitliği veriliyor. Ee, elde edilen sayının pozitif bölen sayısı iki. İki basamaklı sayı bunlar, dikkat et. İşleminin sonucunda elde edilen sayının pozitif bölen sayısı sekiz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu pozitif bölen sayılarında şeyi unutmamak lazım. Bir çarpım ya bu. Şundan başlayayım bak, olayı söyleyeyim. sekizi nasıl elde edersin? Tabii ki iki çarpı dört ya da bir çarpı sekiz. Bu nasıl mümkün? Şimdi biz üstleri topluyoruz ya. bir. Şimdi abartılı bir şekilde eğer bu elde ettiğimiz sayı A olsun bölüm. A P üzeri yedi şeklindeyse üstü bir arttırırsın, sekiz tane pozitif bölen gelir. Ya da bu A sayısı e, P üzeri bir çarpı R üzeri üçtür. Üstünü bir arttırırsın iki, üstünü bir arttırırsın iki, dört olur. Veya bu sayıyı iki çarpı iki çarpı diye elde edersin. O zaman bu ne demektir? A üç tane asal sayının çarpımı şeklinde yazıldığı için üstlerini bir arttırdığında böyle olur. Yani aslında bu pozitif bölen sayılarında şu ilişkiye de bakmak lazım. Birinci durumumuz, işte ikinci durumumuz, ee, burayı üç yazmışım, düzeltiyorum pardon. Burası dört olacak, burası da sekiz. Heh, düzelttim. Ee, üçüncü durumumuzda bak böyle bir durum. Şimdi bunu bir söyleyeyim, izah edeyim, ona göre düşünelim. Şimdi bir kere hani şu P üzeri yedi çok absürt duruyor. Yani öyle bir sayı ki şey, iki basamaklı sayı olacak. Sadeleştireceğim. Elde ettiğim sayı falan yedinci kuvveti olacak bir asal sayının, düşünsene iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz mesela. Öyle bir şey düşünemeyeceğim. O zaman buna en son ihtimal düşünelim. A sayısı sadeleştirdiğimde elde ettiğim sayısı iki tane asal sayının çarpımı şeklinde P üzeri bir R üzeri üç mü? Ya da üç tane asal sayının çarpımı şeklinde mi? Onu kontrol edelim. Nasıl yapabiliriz bunu da? Sadeleştireceğim. Ee, sonra bu faktöriyel manasına geliyormuş. Burada da üste gelelim. Bu B'ye de yorum yapalım. Pozitif bölen sayısı ne zaman iki olur? Bir asal sayıysa. Arkadaşlar o zaman iki basamaklı iki ile baş-, başlayan asal sayımız ne var? yirmi üç var, yirmi dokuz var değil mi? Pek de başka bir şey yok. O zaman yirmi üç ile bir denemeye başlayalım. yirmi üç faktöriyel bölü yirmi iki faktöriyel diyelim. Böyle dediğimiz zaman, sesim gidecek bir düzelteyim. yirmi üç faktöriyel bölü yirmi iki faktöriyel dediğim zaman yirmi üçün iki tane pozitif böleni vardır. bir ve yirmi üç. Bunu denedik. Sonra ikinci aşamaya geliyorum. yirmi üçü aldım buraya. E, iki C. Nasıl bir şey elde etmem lazım? Hemen kontrol edelim. Ya böyle bir şey elde etmem lazım ya da böyle bir şey elde etmem lazım. O zaman yirmi üçü gidiyorum. E, bölecek şekilde Ne yapabiliriz? yirmi bir yapalım. Bak böyle olursa yirmi üç faktöriyel yirmi bir faktöriyel olur. yirmi üç çarpı yirmi iki olur değil mi sadeleşince? Ve buradan neler gelir? Tam da dediğim olay. yirmi üç çarpı iki çarpı on bir. Gördüğün gibi üç tane asal sayının çarpımı şeklinde elde ettim. Ve hakikaten bunun pozitif bölen sayısı nedir? bir artı birden iki, üstünü bir arttır bir artı birden iki, üstünü bir arttır bir artı birden iki ve sekiz tane pozitif bölen sayı elde ederim. Demek ki arkadaşlar buradaki A sayımız üçmüş, C sayımız birmiş, D sayımız da ikiymiş. Çarpımları da altı, böyle iyi bir soru. Eğer ki yirmi üç olmasaydı bu arada yirmi dokuzda deneyecektim. yirmi üçü denedik olduğu için yirmi dokuza geçmedim, onu da söyleyeyim. Evet, bu soruya da bir yıldız koydum arkadaşlar. Zor bir soru ilk bakışta. Çünkü e, tüme varım yapmamız gerekiyor. Ne demek o? Benim için bir sayının aslında tabanı ne olduğu önemli değil, pozitif bölen sayısında kuvveti önemli. Örnek A sayısı iki üzeri yedi de olsa sekiz tane pozitif bölenim var. A sayısı iki çarpı üç çarpı beş de olsa pozitif tam bölen sayın sekiz tane. Gördüğün gibi birisinin üstlerini topladığın zaman iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz geliyor. Öbürünün de üstünü bir arttırdığında sekiz geliyor. Demek ki sayının tabanından ziyade üstler önemli. O zaman burada arkadaşlar bir. Sen bir sayıyı ele aldığın zaman P çarpı R çarpı S çarpı T çarpı K olsun. Bunun üstleri de A, B, C, D olsun. Çok abartmayalım ya. İki tane olsun sadece. Ne olacak? Karesini alınca bunun, bu sayının otomatik olarak bir sayının karesi demek bunun üstü, üstü çift sayı demek. Yine üstü çift sayı demek. O zaman pozitif bölen sayısı da mecbur ne olacak? Tek sayıda gelecek. Bu bir. Hangi sayıyı seçersem seçeyim, gördüğün gibi karesini aldığımda pozitif bölenlerini bulmak için üstü bir arttırıp çarptığım için tek sayıda pozitif bölen geliyor. Bu ilk yorumumdu. İkincisi, birkaç sayı o zaman deneyelim. Örnek basit sayılarla başlayalım. Mesela dört olsun, tamam mı? Bunun karesine baktığın zaman ne? on altı. dördün bölenleri nedir? bir, iki, dört. Başka var mı? Yok. on altının bölenlerine bir, iki, dört, sekiz, on altı. Başka yok değil mi? beş tane topu topu. dörtten küçük bölenlerimiz kaç tane? iki tane. Tamam. Sonra bir tane de hani biraz daha düzgün bir sayı şey yapalım. altı diyelim. altının karesi otuz altı. altının bölenlerine bir, iki, üç ve altı. Ee, burada dört tane böleni var gördüğün gibi. otuz altıya bakalım. bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz, otuz altı. altıdan küçük bölenlerimiz kaç tane gördüğün gibi? dört tane. Ee, burada şunu fark ediyoruz bak.
E, tek sayı da var. Kendisinden sonrakiler bunlar, kendisinden öncekiler bunlar. Ve neyi fark ediyoruz? Aslında pozitif bölen sayısının bir eksiğinin yarısı kadar var. Görüyor musun? Burada bak dikkat et. Toplam kaç tane pozitif bölen sayımız vardı? beş. beşten bir çıkar dört. dördün yarısı iki tane var. dörtten küçük pozitif bölen sayısı. altıyı denedim. altıda da neyi gördüm? Toplam pozitif bölen sayım e, dokuz tane. dokuz tane sayıdan dört tanesi altıdan daha küçük pozitif bölen. Ve yine dokuz eksi bir bölü ikiden dört tane arkadaşlar. Bir tane daha deniyorum görün diye. on ikiye ele alalım. on ikinin e, yüz kırk dört karesi. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, sekiz atlamayalım. sekiz, dokuz, on iki, on altı, on sekiz, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, yetmiş iki ve yüz kırk dört. Kaç tane böyle olması lazım normalde? Kontrol edelim. iki üzeri dört çarpı üç üzeri iki, beş çarpı üçten on beş. Sayayım bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi on ikiden küçük bölenleri say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on beş eksi bir bölü ikiden yedi. O zaman artık arkadaşlar aynı yorumu buraya da yapalım. A kare eşittir iki üzeri on çarpı üç üzeri dört çarpı yedi üzeri altıdır değil mi? Bir sayının karesini alırsan üstü çift, şey, üstü iki katına çıkar. O zaman on bir çarpı beş çarpı yedi. Bu da ne yapıyor? Kenarda bir çarpayım. otuz beş çarpı on bir, otuz beş. Burası otuz beş. üç yüz seksen beş. Bir eksiğini aldım. ikiye böldüm. yüz doksan iki tane arkadaşlar ne oldu bunun? O A kareden şey A'dan küçük pozitif tam bölen sayısı oldu. İşte mevzu bu, tümevarım dediğimiz var olan sayının etkilemediği durumu fark etmek. Aslında sayının etkilenmediği. Çünkü ha A'nın karesi, ha B'nin karesi, ha C'nin karesi. Sonuç itibariyle burada üstlerin önemli olduğunu fark ettim ilk etapta. Sonra bunların üstleri bir sayının karesini üstlerinin çift sayı olduğunu fark ettim. Doğal olarak pozitif tam bölen sayısının tek olduğunu gördüm. Ve burada da artık neyi fark ettim birkaç sayı deneyince? Hep bir eksiğinin yarısı kadar. Yani ortadaki terim oluyor ve ondan önceki terimlere baktığın zaman artık bunun neyini elde ediyorsun? Kendisinden küçük pozitif bölenlerini. A sayısının bölenlerinden kaç tanesi tam karedir? Evet, şimdi tam kare olması için bir kere bu A sayısının bir sayı tam kare ise üstü çift sayıdır arkadaşlar. O zaman iki üzeri altı üç üzeri dört ve beş üzeri altıyı kullanabilirim. iki üzeri yedi herhangi bir sayının tam karesi değil. Tam kare değil yani doğal sayının karesi. Tam kare ne demek? Bir doğal sayının gerçekten tam bir karesi olacak demek bu. Bunlar pozitif tam sayı olduğu için. Dolayısıyla iki üzeri altı, üç üzeri dört, beş üzeri altı. İşte arkadaşlar burada şimdi yalnız güzel tarafı şu. Kullanabileceğin çarpanlar bunlar. iki üzeri yediyi kullanamazsın. Bunları da şöyle kullanırım. Bir sayının karesi olması için üstün çift sayı olması lazım değil mi? iki üzeri altıdan hiç kullanmayabilirsin. iki üzeri sıfır. Ee, iki üzeri ikiyi kullanabilirsin. iki üzeri dördü ya da iki üzeri altıyı kullanabilirsin. üç üzeri dörtten e, üç üzeri sıfır hiç kullanmayabilirsin. Kullanacaksan üç üzeri iki ya da üç üzeri dört. beş üzeri sıfır hiç kullanmayabilirsin. beş üzeri iki, beş üzeri dört ya da beş üzeri altı. Bu ne demek? Ne yapacağız biliyor musun? Elimde aslında bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört tane şey var. Şu çeşitten dört tane ürün, bu çeşitten üç tane ürün ve bu çeşitten de dört tane ürün olduğunu düşün. Ve sen bunların herhangi birisini diğeriyle çarpınca hep tam kare elde ediyorsun. Fark ettin mi? Mesela iki üzeri sıfır, üç üzeri sıfır, beş üzeri dört bir sayının karesi değil mi? Evet. Örnek veriyorum iki üzeri dört, üç üzeri dört, beş üzeri altı bir sayının karesi değil mi? Çünkü üstler çiftse bir sayının garanti karesidir. Atıyorum iki üzeri iki, üç üzeri sıfır, beş üzeri dört bir sayının karesi değil mi? Evet. O zaman ben buradan istediğim bir tanesini seçersem dördün birlisi demektir. Buradan istediğim bir tanesini seçersem, buradan istediğim bir tanesini seçersem her seçtiğimde üstler çift olduğu için bir sayının karesini elde ediyorum. Dolayısıyla on altı çarpı üçten kırk sekiz tane burada durum oluşmuş oldu bu güzel sağlam soruda. Barış Yayınları ekibinin bulunduğu WhatsApp grubunun görseli yukarıda verilmiştir. T Y T video ders kitabının tasihi yapılırken grupta bulunan her bir üye B artı bir tane mesaj göndermiş. O zaman toplam insan sayısı A artı dört olduğuna göre gönderilen mesaj sayısı bu. Toplam yüz seksen tane mesaj gönderilmiş. Üye sayısının alabileceği kaç farklı çift sayı değer vardır? Üye sayımız ne? Bu. Çift sayı olduğuna göre bir kere kesinlikle üye sayısından sıfır olamayacağına göre orada A eksi, e, daha doğrusu üye sayısı pozitif olması gerektiğine göre orada da neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? İnsan sayısı o zaman mecburen hemen gözetelim burada şimdi. bir. E, çift sayı elde etmemiz lazım. E, toplam üye sayısının da alabileceği değere bakacağız şimdi. yüz seksenin bölenleri nelerdir normalde? iki üzeri yüz seksen otuz altı çarpı beş Ee, başka yirmi çarpı neyse yazayım ya. Önce bir otuz altı çarpı beş diye yazayım. iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş. Böyle değil mi? Böyle bir sayı. Bunun çift bölenleri nasıl bulunur? Önce tüm bölenlerini bulursun. üç çarpı üç çarpı iki. Toplam on sekiz tane sayı olur. Sonrasında buradan neyi çıkartırız? Dikkat et. Tek bölenleri. Tek bölen ne demek? İçinde çift sayı olmayanlar. O zaman üç üzeri iki çarpı beş üzeri birin pozitif bölenlerini bulursan neyi elde edersin? Tek bölenleri. O da nedir? üç çarpı ikiden altı. Çıkardığımız zaman ne oldu? on iki tane çift sayı değeri alabilirmiş. Buradaki bu A artı dört. Zaten soru bana ne diyor? A artı dördün alabileceği kaç farklı çift sayı değeri var? Ha, A'yı bulmamı istemiyoruz. O zaman hani A'nın negatif olması, sıfır olması, bir olması, insan sayısı yeter ki çift sayı olsun. Bu sayede ikiden itibaren her sayıyı kabul edebiliriz. Ben bir an şey diye düşündüm. Hani A'nın alabileceği değerler nelerdir? Negatif mi pozitif mi onlara dikkat edeceğiz. Onu bile kontrol etmeden üye sayısı gerçekten toplamda ikiden itibaren bütün çift sayıları bu yüzden alır. Neden? A'la ilgili pozitif, negatif, sıfır dememiş. A negatif de olur. Yeter ki insan sayısı negatif veya sıfır olmasın. yirmi dört tane tam sayı bölen G H böleni olan G H iki basamaklı sayısı ile bin bir sayısı aralarında asal değildir. Yani ortak bölenleri var birden başka. G H sıfır üç basamaklı doğal sayısının kaç tane negatif tam sayı böleni var? Kaç tane negatif tam sayı böleni var ne demek? Kaç tane pozitif tam sayı böleni var demek aslında. Dolayısıyla burada rahatlıkla şu yorumu yapabiliriz değil mi? G H sayısı G H çarpı ondan iki çarpı beş çarpı G H. Bunları kullanabiliriz, dursun. yirmi dört tane tam sayı böleni olduğuna göre kaç tane pozitif tam sayı böleni var? on iki tane pozitif tam sayı böleni var. Bir G H sayısının on iki tane pozitif tam böleni olması nasıl olabilir? İki basamaklı bir sayı, bir de bin bir ile arasında da asal değil. bin bir nedir arkadaşlar? Hemen yazalım. Ee, yüz kırk üç çarpı yedi. Yani on üç çarpı yedi çarpı on bir. Özel bir sayı, asal gibi görünüyor ama değil gördüğün gibi. yedi çarpı on bir çarpı on üç. Şimdi o zaman ne olacak? Bu yıllardır zaten hani kullandığımız sayılardan biri değil mi? En son hatta ÖSYM'de şeyde sordu değil mi? iki bin yirmi beş T Y T'de. Sorup sormaması önemli değil. Hani bin birin e, asal olmaması. Bazen hani doksan bir asal zannediliyor ama değil ya, onun gibi düşün. Ya da elli yedi, on dokuz çarpı üç asal değil. Bazen bunlar işe yarıyor işte sınavda sorduğu gibi. Şimdi demek ki bu sayının e, G H sayısının ya yedi ya on bir ya on üç şeklinde bölenleri var. Hepsine sahip olamaz mı? on üç çarpı on bir bir kere iki basamaklı olmuyor. Hadi yedi çarpı on bir yetmiş yedi olabilir falan dersin de ama en nihayetinde bunlardan bir tanesine sahip olacak gibi olacak gibi görünüyor. Nasıl anlayacağız şimdi onu?
Şimdi aralarında asal değiller. Bir de yirmi dört şey on iki tane pozitif tam bölen sayısı var. İki basamaklı bir sayı için pozitif tam bölen sayısı on iki nasıl olabilir? on ikinin çarpanları neler? E, iki çarpı altı diye elde edebilirsin. Bu da ne demek biliyor musun? Bu sayı atıyorum bak P üzeri bir çarpı R üzeri beş. Sonuçta üstleri bir arttırıp çarpıyoruz ya. Bu şekilde iki basamaklı sayı bir de bunlardan bir tanesine sahip olacak, nasıl olur? yedi koysan, iki koysan bir kere üç basamağa çıkıyor bak, olma ihtimali yok. O zaman on ikiyi nasıl elde edebilirsin? iki çarpı iki çarpı üç diye elde edebiliriz değil mi? Örnek veriyorum, bu sayı G H sayısı bir asal sayı, bir asal sayı ve bir asal sayının karesi şeklinde yazılabilir mi? Görelim bakalım. Deneyeceğiz mecburen. Ee, en küçük şu bir tanesinden yediye sahip olsun. Bir tane üç diyelim, bir tane de böyle iki diyelim. Bak böyle bu şekilde oluşturabiliyorum. Doğru mu? Ee, yirmi bir çarpı dörtten seksen dört oluyor. Bu sayı da gördüğün gibi hakikaten pozitif tam bölen sayısını üstü bir arttır iki, üstü bir arttır iki, üstü bir arttır üç, çarptığım zaman on iki oldu. Böyle bir görüntü olur. on biri neden kullanmadınız hocam? E, on biri kullanınca sayı üç basamağa çıkıyor. iki basamak olmuyor. Dolayısıyla yediyi kullanmam gerektiğini ve böyle bir durum olduğunu görmüş oldum. Peki hocam şöyle olamaz mıydı? dört çarpı üç. Onu da deneyelim. Bak olmadığını gör. Şimdi bunun pozitif tam bölen sayısı on iki, yani üstündeki bir sayı P üzeri iki, R üzeri üç dersek bunun pozitif bölen sayısı nedir? dört çarpı üçten on ikidir. Ama içinden yedi kullanacağım. Bir de atıyorum bunu kullansan sayı üç basamaklı olmuyor. Yani buradaki mevzu sayının iki basamaklı olduğunu görmek, yedi, on bir, on üçten bir tanesini kullanman gerektiğini görmek. E, iki basamaklı sayıyı yapıp bir de iki basamaklı bir sayının pozitif bölen sayısının on iki olması için alternatiflerin iki çarpı altı, dört çarpı üç, iki çarpı iki çarpı üç olduğunu görüp sayının ancak böyle üç tane farklı asal böleni olup onlardan bir tanesinin de iki, bir tanesinin üç, bir tanesinin yedi olmasıyla mümkün olduğunu gördük. Dolayısıyla buradan da sayımız ne geldi? Ee, G H on sayımız. Onu yapalım. Bu sayı kaç? yedi çarpı yazalım. iki çarpı beş çarpı yedi çarpı üç çarpı iki üzeri iki. Toparlarsak artık ikinin kübü, beş üzeri bir, yedi üzeri bir ve üç üzeri bir oldu. Şey şurası neydi? yedi çarpı üç çarpı ha, ikinin karesi. Dolayısıyla bunun da pozitif bölen sayısı dört çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden otuz iki tane oldu. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C şıkkı geldi. Arkadaşlar pozitif bölen sayısıyla ilgili elde ettiğiniz sayıların üstlerin bir fazlasının çarpımından geldiğini, o yüzden on iki sayısını da böyle çarpanlar şeklinde elde etmeniz gerektiğini, oradan yola çıkarak da bu sayının kaç tane asal böleni olabileceğini tahmin etmeniz gerektiğini görün. Yine sağlam bir soruyla bitiriş yaptık. Görüşürüz.